Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte pimpon topumuzu üfleyerek kaç tane para düşürürsek o kadar da kazanırız. Ama şu gördüğünüz üzere bir tane e, neydi mor kağıtımız var. Onu düşürürsek paralarımızı geri koyacağız yani.
Arada boş kağıtlar da var beyaz.
Evet.
Şimdi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Bir kere. Dur. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. İlk önce sen başla.
Şimdi bak. Başlıyorum.
Bakalım. Aa, bu kaç? elli, altmış, seksen.
Araya top gitti. O yüzden yeni top aldım.
seksen lira kazandı arkadaşlar. Sıra. Hemen.
Arkadaşlar benim toplam seksen T L'm oldu.
Arkadaşlar sıra bende. <laughs> üç, iki, bir. Bakalım.
elli, elli, yüz,
yüz, yüz on. Başka yok.
yüz on.
Arkadaşlar benim yüz on T L'm var.
Arkadaşlar sıra bende. Yes! yüz, yüz elli, yüz yirmi, bir dakika, yüz elli, yüz seksen T L kazandım toplam.
Arkadaşlar sıra bende. üç. Dur. Durun. Ya gel. Ay, arka.
Elinle, elinle tut, üfleyeceğin sıra tam bırak üfle. Tam üfle hemen.
Ya, ha düştü. elli, e, altmış, seksen, seksen beş. Evet. Aa, bunu düşürdü. Bunların hepsini geri koyacak.
Ya hayal gitti ya.
Yes. Of, beyaz da düşürdüm birkaç tane.
Mor buradaydı.
Arkadaşlar sıra bende. <laughs> üç, iki, bir. Bakalım.
elli, elli, yüz,
yüz, yüz on. Başka yok.
yüz on.
Arkadaşlar benim yüz on T L'm var.
Allah lütfen.
Arkadaşlar yine moru düşürdü. Oo!
Arkadaşlar mor düşürmeseydim yüz iki tane yüzlüğüm oluyordu ya.
Ben de.
Arkadaşlar ben mor kağıdı düşürdüğüm için paraları geri iade ettim.
Bunları da sayıyoruz. yirmi, yüz, yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz beş.
Abo.
Düşürdüm.
Bir tane. Allah para.
Arkadaşlar yine moru düşürdü. Oo!
Arkadaşlar mor düşürmeseydim yüz iki tane yüzlüğüm oluyordu ya.
Sıra bende. Elif yine moru çekti. Ya!
Kıtır kıtır ne?
Ama zaten beş lira kazanmışım. Bunda da bir şey yok ki.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya sıfır T L bu, bu kadar şanssızlık mı olur? Diyeceğim de olmuş.
Arkadaşlar sıra bende.
Ben de toplarımı getirdim.
üç, iki, bir. beş T L kazandım.
Arkadaşlar sıra bende.
<laughs> Arkadaşlar
Masaya vuracağım da paralar düşer ya. Şu üç T L şu.
onu vurdum herhalde. Başka top yok.
Hayallerin başına gitti.
Sıra bende.
Damla bu eli kazanıyor. Orada para var.
iki, bir. on T L.
Ben de bu topla deneyeceğim, sana şans yok.
Parayı hangi top? Ve
Ya! Ben beyazla deneyeceğim bunu.
üç, iki, bir. E zaten arkadaşlar sıfırı çekmiştim. Bunda ne var?
Hemen yapıyor.
Arkadaşlar şu an orada bir sürü paralarım var benim. Arkadaşlar ben topumu aldım.
Tamam.
üç, iki, bir.
İkimiz de yapamıyoruz.
yüz on.
yüz on. Bunu alacağım bundan sonra, bu top hep
Sıra bende. üç, iki, bir.
beş T L.
Alayım. yirmi. Arkadaşlar ben bir kere de neydi? Ma, e, adını unuttum. Beyazla deneyeceğim. Çekip.
Köşeden yapacağım. üç, iki, bir.
Zaten sıfır T L kazandım.
Yardım yardım. Yeter artık.
Yeah!
O dördüncü.
Nefesimle gitti ya.
Ama yine de sayılır.
Ya yüz T L lütfen benim ol.
ikiye bir.
Kaç T L?
beş. Ya arkadaşlar ben beş beş diye ilerliyorum, yeter.
Sıra bende. Şu yüz T L'ye vurmak istiyorum. Yes! yüz T L!
Bir.
Sana da istediğim oldu.
Sıra bende. üç, iki.
Hayır, vuramazsın İnşallah.
Ya!
Ya!
yüz T L'mi kaptım.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar.
Bugün okula geç kalıyoruz.
üç, iki, bir. Ha, nefes. Arkadaşlar sürekli neydi vuramadığımız için, para kazanamadığımız için o yüzden şu an moru çıkarttık. Sıra bende.
Ve üç kağıt paramız kaldı.
üç, iki, bir.
elli lira gitti derken
elli lirayı istiyorum.
ben de.
Ay salla salla beni. <laughs> Sonra.
Aa, burada var ya top, biz niye oraya gidip alıyoruz?
Sıfırı çekti. Sıra bende. üç, iki, bir.
beş.
beş T L.
elli T L.
Arkadaşlar son on T L kaldı. İnşallah onu da ben düşürürüm. üç, iki, bir.
No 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 no. Sıra bende. Şuraya gitsin de.
üç, iki, bir.
No no no.
No no no. Arkadaşlar bir on T L'yi düşüremedik ya.
on T L kaldı.
Yes! Arkadaşlar şimdi paralarımızı sayacağız.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz.
beş yüz, beş yüz altmış. altmış. Sıra ben sayıyorum. iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz,
Burada bir ellilik.
ha?
dört yüz elli.
dört yüz elli,
dört yüz.
dört yüz on. dört yüz on T L'm var. Elif'inki daha çok. Benimkinin daha çok göründüğüne bakmayın ama Elif'inki daha çok arkadaşlar.
Damla'nınkinin beşleri daha fazla. Benim de yüzlüklerim falan daha fazla.
O yüzden bu oyunun galiba galibi Elif.
Ben. Abone olmayı
Like atmayı.
unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.